Merhaba sevgili arkadaşlar. E, bu haftaki bir konu bir konu programımıza hoş geldiniz. E, bu haftaki konumuz e, kostüm tasarımı. Kostüm tasarımı hem e, sinemada e, hem tiyatroda ve diğer sektörlerde kullanılıyor. E, ve bu haftaki konumuz ise e, Ebru Aklar. E, Ebru Aklar e, yıllardır kostüm tasarımı yapıyor. E, Ebru Aklar e, aynı zamanda Kocaeli Üniversitesi'nde e, öğretim görevlisi olarak e, çalışmaktadır. Ebru Aklar hocamıza merak ettiklerimizi sorduk. E, hadi hep birlikte e, dinleyip izleyelim.
Ebru Hocam, kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Ebru. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Tasarımı mezunuyum. Freelance kostüm tasarımcısıyım. Şu anda aynı zamanda Kocaeli Üniversitesi'nde sanatta yeterlik tezim üzerine çalışıyorum.
Kostüm tasarımı nedir? Moda tasarımından farkı nedir?
Kostüm tasarımı sinema, tiyatro, animasyon gibi sanat alanlarında yazılı bir metindeki karakterler ya da tipler için metnin teması bağlamında dış görünüm yaratmaktır. Kısaca sahne giysisi oyunda canlandırılan karakterleri tanımlamamıza yarayan işaretlerdir. Dolayısıyla kostüm tasarımı denilince yalnızca giyim, giysi değil, saç, makyaj, ayakkabı, aksesuar gibi dış görünümü tamamlayan unsurlar da işin içine girer. Bazen vücut tipi bile metnin öngördüğü şekilde değiştirilebilir. Örneğin oyuncunun vücudunu çeşitli dolgu malzemeleriyle şişmanlatmak ya da kamburlaştırmak gibi. Moda tasarımları da bir hikayeden yola çıkılarak oluşturulabilir. Ancak sahne giysilerine baktığımızda aradaki en büyük farkın bir dramatik metin bağlamında dekor, oyun kişileri, dönem gibi unsurlarla etkileşimli ve tamamlayıcı olmasıdır. Bunun yanı sıra sahne giysileri yapım tekniği olarak da kendilerine has özellikler taşırlar. Örneğin hızlı değişim gerektiren kostümler buna uygun olarak imal edilirler. Kısacası sahne giysisi dekor gibi oyun, oyunda yaratılan dünyayı ve kişileri anlamamıza yardımcı olurlar.
Sahne kostümlerinin hazırlık aşamaları nelerdir?
Yönetmen, dekor tasarımcısı, ışık tasarımcısı ve oyuncuların da dahil olduğu yaratıcı ekiple tanışma toplantısından sonra prova izlemeye geçilir. Provaların izlenme sürecinde oyun hakkında, oyunun dönemi hakkında, tabi bu daha önce yapılmamışsa eğer, araştırma yapmak gerekmektedir. Ve buradan yola çıkarak ön eskizler hazırlanır. Ön eskizler hazırlanırken yönetmenle bu arada stil, renk ve malzeme konularında görüşülür. Bunlar üzerinden nihai çizimlerde oyuncuların fiziksel özellikleri göz önünde bulundurularak kostüm çizimleri yapılır. Ve bu son eskizlere kumaş örnekleri de ilave edilir. Ve daha sonra yönetmenle bir son bir onay toplantısı yapılır. Burada kararlaştırılan burada kararlaştırılan alınan kararlara göre malzemeler malzeme alımı başlar ve imalat aşaması gelir bundan sonra. Eğer ayakkabılar e, imal edilecekse, özel dönem ayakkabısıysa ayakkabı atölyelerine ihtiyaç vardır. E, saçlarda peruka olacaksa peruka atölyesine çizimler gider. E, şapka imal edilecekse yine şapka atölyelerine e, çizimler gider. E, bundan sonraki aşama e, atölyelerdeki işlerin takibi ve aynı zamanda doğabilecek ekstra ihtiyaçlar için provaların takibini gerektirir. Daha sonra kostümler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar ve oyuncuların üzerinde deneme provaları alınır. Bu arada yönetmenle sık sık konuşulur, tartışılır ve son kostümlü provadan sonra oyun günü gelir.
Merhaba, kostümlere ilişkin dönem araştırmalarını nasıl yapıyorsunuz?
Kostümlere ilişkin dönem araştırması yaparken sanat kitapları, kostüm kitapları, filmler, müzeler, internet siteleri yararlı kaynaklar. Bunların yanı sıra sadece görsel kaynak değil, dönemin sosyal, kültürel, siyasi yapısını da araştırmak gerekiyor. Ki bir sahne eserinin kostümünü yorumlarken bunlar gereklidir.
Merhaba Ebru Hanım. Kostüm tasarlarken yazarın ya da yönetmenin etkisi oluyor mu?
Sahne sanatları her bir sanatçının kendi alanında yaratıcılığını ortaya çıkardığı bir ekip çalışmasını gerektirir. Bu nedenle bir sahne eseri ortaya çıkmadan önceki toplantılar, görüşmelerde fikirler konuşulur, tartışılır. Yazar eğer yaşıyorsa oyunun anlamını ortaya çıkarma konusunda yardımcıdır. Bütün ekibin başındaki kişi olarak ise yönetmen eserin hangi stilde sahneleneceğini belirler. Eserin ortaya çıkmasında çalışan diğer sanatçılar gibi kostüm tasarımcıları da bu stil doğrultusunda çalışırlar. Sahne arkasında çalışan teknik ekiple birlikte dekor, kostüm, ışık, oyunculuk gibi yaratıcı ekibin her bir üyesi birbiriyle uyumlu olursa başarılı bir sahneleme gerçekleşir.
Kostüm tasarımcısı olmak isteyen arkadaşlarımıza hangi tavsiyede bulunmak istersiniz?
Kostüm tasarımcısı olmak isteyenlere e, öncelikli olarak ilk tavsiyem e, oyun izlemeleri, izlemeleri. E, gerekirse e, oyunu e, okuyarak e, oyunu izlemeye gitmeleri, e, müze e, gezileri yapmaları, e, bol bol çizim yapmaları ve e, etraflarındaki e, kişilerin, insanların nasıl giyindiklerine dair e, gözlem yapmaları.